Komutanı demiş ki sen vatan millet için sen sizin gibi insanlar bize lazım demiş.
Ne hı, ne yapıyordu? Ne yapıyordu?
İleride al bayrağa gideceksiniz.
Bilgisayarla ne yapıyordu oğlan?
Abi hıçkır hıçkır nedir abi, program kırıcı da. Hepsi var onda.
Hıç Hıçkır mı?
Hıçkır mı ne ne amına kodum işte o şeyleri kırıyor.
He. Hıçkırları.
İki şifreli askeri şeyi bile kırmış. Derken bak çekersin.
Bundan sonrasını söyle.
Çekme ya. Çekme. Bak çeker bu.
Çeker abi.
Yayınla.
Yapar ya.
Ben bunu iki bin beş yılında beraber, bu iki bin beş yılından videolarımız var.
Habere gidiyoruz lan, sohbet ediyoruz ha. Aynen illa çekecek. Ondan sonra Orhan'a dinletir.
Oğlum bırak diyor çekmeyi.
Hmm.
Ee şimdi doktorun kızıyla evlendirmedin mi?
Bırak bizi konuşturma.
Abi bundan sonrasını söyle bana.
He.
Az doktorun kızıyla evlendirmedin mi çocuğu?
Devam. <coughs> La oğlum ne evlenme, on sekiz yaşında fol yok, yumurta yok. Annesine demiş ya ben bunu seviyorum evleneceğim. Lan senin dedim kafanı kırarım.
Ama boş ver ya, evlensin.
Önce bir askerliğini yap.
E, hıçkırlık yapmış.
Ve zıbırt. Askerliğini yap önce. İşini şey yap. Şimdi abimin oğlu abi şokta müdür de onu şoka koyacağız da.
İyi, şoka girsin.
Dedim yolunu çiz.
Şoka girsin, hıçkırlık mıçkırlıkla uğraşmasın.
Bizim gibi olma. He?
Sakat iş.
Evet.
Hıçkırlık. Benim sen
Ya hıçkır vatana millete de lazım hıçkır da.
lazım.
Ne?
Vatana millete lazım da hıçkırları cezaevine koyuyorlar.
Baba diyor vallahi diyor ha böyle alkol almıyorum. Alkol alsam var ya bir gün düğmeye bir basacaktı. on kilometre Yunanistan amına koyayım. Bak, bak, bak. Eğer diyor kafam iyi olsa diyor atardım diyor amına. Ama diyor beni idam ederdiler.
Necip abi geldik mi lan?
Savaş çıkarırdım abiyle burada. Hatırlamadın mı burayı? Abi okulda okumuşum ha.
Hatırladım aşkım. Necati Bey mi?
He, abi okulda okumuşum ha ben.
Necip abi buradan ne söylemek istersin seni izleyenlere?
Kardeş.
Yüz, telefona bakarak söyle.
Dur, dur, dur. Ne?
Buradan ne söylemek istersin seni izleyenlere?
Selam sevgiler kardeşler. Lan ne diyeceğim bizim mahalle.
Abone, abone ve <laughs> beğeni, like tuşuna bassınlar mı?
Aa işte av, bak bak. Evin yanındaki şeyler e, bizimki gecekondu kaldı. Bak abi evin yanında. Müteahhite gidecek. Av bir zıbırt var vermiyor. Domates, salata ekiyormuş orada. sekiz yüz metre arsası var.
Neresi la bu?
Ne diyorsun?
Gel geç av üçüncü ev.
Burası Necip abinin mekanı.
Av kahverengi yerde dur.
Ertuğrul Sağlam da burada
Av, avı vermiyor ha. Biz, biz veriyoruz.
apı vermiş.
Site oldu. Aa bak sekiz yüz metrede yeri var burada.
Nerede bura mı?
Ha, burada. A burada dur. A, a, a burada sola
Tamam ben ayarlarım, sen iyi misin?
Sen karışma adama.
çöpün yerine şey yap.
Şoförün hıçkırlığa bak şimdi.
Sen gel.
Gelenler. Gel oğlum gel.
Niye la abi?
Gel. İstersen gelme.
Sen gel o şeyi ver.
Hıçkır.
Şu Türk bayraklı yer var ya bak.
He.
Benim daire orası.
Abi.
Yengen çocuklar orada kalıyor.
He.
Burada Iraklı kiracım kalıyordu. Onu şey yaptık. Ya evi çekme oğlum. Ev bekar evi.
Yok oğlum ya.
Allah Allah.
Sana bekar evi olsun lan.
Ne yapıyorsun sen?
Sen bomba mı satıyoruz evde?
Ya hayret bir şey ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Sen niye çekiyorsun?
Sen Kadir İnanır'a benziyorsun Necip abi.
Başlarım Kadir İnanır'a.
Bir anahtarın deliğine sokamadı anahtarı.
Oğlum yaşlandım adam gözü gör. Bak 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 deponun anahtarını sokuyoruz ha.
Ne diyorsun sen?
Ya.
Aşkım.
Gel bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Oğlum bekar evi bu kadar temiz olur.
Çok güzel. Olsun, harika.
Şimdi senin o şeyi vereyim ben.
Ya bir tane şey.
Bu e, dört gigabayt hızlı şarj.
Hızlı şarj dört gigabayt.
Dur, dur.
Ben iPhone. Bir de power bank de verdi Necip abi. Hiç yok.
Allah şakamatik çıktı sana.
Ne diyor? Ne yapıyor bu? Çarpıyor mu?
Ya çarpıyor ya.
Ellemeyeyim o zaman. Başkasına verelim.
Allah Allah, elleme. Şurada benim depodaki şey. Şunlar arızalı, yapabilir misin bilmiyorum ki.
Aa, bir, bir tane ver de.
Neyse bırak. Onları bırak. Abone al ve bak.
Adamsın.
Dükkanına lazım olur.
Vallahi ne güzel. Sen ne helal olsun.
Ha? Evine.
Vallahi billahi.
Bu şarjlı. Biraz daha şarja koyarsın.
Aşkımsın.
Şu kablosu.
Tamam.
Dur. Kabloyu vereyim sana. Uzun verelim ya.
Kablosu.
Tut bakayım. Getir bakayım az.
Hı.
Gözüm de görmüyor. Aha, deligine soktuk.
Tamam, del deliginde.
Al. Şunu al. Birinci hediyem.
Aşkım bebeğim hediyeci.
Bu kuvvet malı. Dur. Müs- misafir gelirsen, ha burada bir odam var.
Av ışıklı vardı ya.
Aha.
Ya otururuz bir gün. Bira içersen bira içeriz.
Aha.
Ama içirmiyorsun sen bize.
Ne için? Ben alkolü bıraktım. Namaza başladık diyor. Allah Allah.
Namaza mı bak?
Nostalji radyolar, şeyler, sokak görünüyor.
Aa, aa bu da. Harika, ev çok güzel maşallah.
Nasıl güzel.
Vallahi çok güzel.
Buna bayağı masraf ettim. Küçük ev.
Kendinin daha bura para para ödemiyorsun da kira.
Kendimin oğlum ya. Kendimin. Doğal gazlı.
Daha ne istiyorsun? Ben sana bir resim yapayım buraya.
Doğal gazlı şeyli.
Atatürk resmi verelim.
He?
Atatürk'ün resmini vereyim.
Bak burada da bir odam var.
Maşallah.
He.
Oo, çok güzel abi.
Ha burayı bile ben yapmışım ha.
Var ne ora?
Kemeri.
Vay çok güzel olmuş.
Ha bu kemeri dahi ben yaptım.
Abi senin işçiliğin var, el işçiliğin var senin bakayım.
Hadi gel.
Yeter.
Oğlum ev şey ya, evi çekme lan.
Yo oğlum biz kendimize kaldık.
Hayret bir şey. Şu şeyi bulamadım sana. Dur bakayım.
O zaman öptüm seni.
O buralarda bir yerde lan.